Sevgili dostlarım, sözünüzde ve özünüzde doğru olunuz. Yalana alışmayınız. İnsanlar siz konuştuğunuz zaman tereddüt etmeden bu doğru söyler desinler. Bu emin olmanın ta kendisidir. Unutmayınız ki Resul olmadan çok daha önce emin olan bir peygamberin ümmetiyiz. Emniyeti yara alanın imanı yara alır. Kişi kendisinden emin olamayan biri için mümin değildir. Çünkü mümin kendisinden emin olunandır. Elbet her söylediğiniz doğru olmalı. Ancak doğruyu doğru yerde, doğru zamanda ve doğru bir üslupla söylemezseniz o doğruya zulmetmiş olursunuz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Yani yatsı namazını kılmadan yattığı halde bu nifakının ortaya çıkmaması için mumu yarak, yanık bırakırmış ki insanlar yatsıyı gözlüyor zannetsinler. Ama şimdi yalancıların mumu televizyonlar sayesinde gece yarısına kadar yanık kalmakta ve şimdi yalancı ile doğruyu, sahtekarla namusluyu ayırmak için daha bambaşka ölçülere ihtiyaç duyulmakta. Cesaretli ve metanetli olunuz. Ancak cesaretiniz hissinizden ve cehaletinizden değil, ilminizden ve imanınızdan kaynaklansın. Allah'ın dostlarına cennet, onun düşmanlarına cehennem kesiliniz. Metanetsiz cesaret dengesizliktir. Ancak gerçekten şecaatli olanlar metanetli olabilirler. Cesareti ilim ve imanından kaynaklanmayanda metanet olmaz. Uyuşuk ve pısırık olmayınız. İçinde yaşadığınız toplumun, çevrenin, evrenin farkına varınız. Elbet içinde yaşadığınız toplum da sizin farkınıza varacaktır. Başkalarının yalanlarına gösterdiği ilgi ve alakayı siz doğrularınıza göstermiyorsanız Resulün diliyle vehin mikrobunu kapmışsınız demektir. Vehin uyuşukluk ve pısırıklık demektir. Sır saklayınız. Size verilen her sır bir emanettir. Sırrı açığa vuran haindir. Emanete ihanet etmiş olur. Kellenizi verseniz de sırrınızı vermeyiniz. Ancak o zaman kelimenin tam anlamıyla mümin olursunuz.
Hatayı kabul etmekten ve özür dilemekten utanmayınız. Utanılacak şey hatada ısrar etmek ve insanlara özür dilememektir. Hata etmek bir kez suç ise hatada ısrar bin kez suçtur. Kişi hatasını bilmek gibi irfan olmaz demişler. El-Hak doğrudur. Sizin gerçek dostunuz sizi hata yaptığınızda şefkatle uyarandır. Ayıbına ilk tükürmesi gereken biri varsa o, o ayıbı işleyenin bizzat kendisi olmalıdır. Kanaatkar ve tok gönüllü olunuz. Açlık mümkündür, normaldir. Anormal olan tok iken açlık korkusu çekmektir. Açlığa müptela olanlar bir kez sıkıntı çekerler. Ama açlık korkusu denen belaya müptela olanlar ömür boyu sıkıntı çekerler. İsterse servetleri yedi sülalelerine kafi gelsin. Bu nedenle aç kalma korkusu, aç kalmanın kendisinden bin defa daha beterdir. Bu hastalığa yakalananlara dünyanın tümünü verseniz doyuramazsınız. Kanaatkar ve tok gönüllü olanın gözü de karnı da tok olur. Dünya ve dünyalıkların sahibi olunuz. Ne ki onların sizin sahibiniz olmasına asla izin vermeyiniz. Eşya size hizmet etsin, siz eşyanın hizmetçisi olmayınız. Kendi şerefinizi kendi ellerinizle düşürmüş, eşrefi mahlukatı esfeli mahlukat, yani mahlukatın en şereflisini mahlukatın en sefili etmiş olursunuz. Allah dünyayı kendisine ulaşan yolda size binek, merkep kılmıştır. Bunu tersine döndürüp siz dünyanın merkebi olmayınız. Eski cahiliyenin putları olan Lat, Menat ve Uzza'nın yerini yeni cahiliyenin putları ev, araba ve eşya almasın. Siz bunların efendi olduğu bir toplumda yaşıyorsanız bu efendileri reddediniz. Ki en büyük efendi Rabbinizdir, Mevlanızdır. Gıybet ve dedikodu yapmayınız. Bu toplumsal bir hastalıktır. Bu hastalığa daha çok tatminsiz ve zevzek insanlar müptela olur. Ömrü başkalarının dedikodusuyla tüketmek aynı zamanda bir kaçış yöntemidir. Kendisini kendi gündemine almak istemeyen kişi, başkalarını gündeminden hiç düşürmek istemez. Bu ise zavallılıktır. Müminler elinizden ve dilinizden emin olsun.
Silahınızla beceremediğiniz katliamı dilinizle gerçekleştirmekten kaçınınız. Gıybetin bir kul hakkı olduğunu unutmayınız. Oturup kalkıp ağızlarında müminlerin etini dişleyenler, insan yiyen yamyamlardan daha az suçlu değildirler. Gıybet ve dedikodu bağımlısı bazı insanlar, bunu bir ruhi istimna, bir tatmin yöntemi olarak yaparlar. Bu tür insanlarla birlikte olduğunuzda size Müslüman eti yedirmesine asla izin